düşünmede de kendindenlik. Hemen bütün görüşlerimiz üstün sayılan kişilerden gelme başkalarından alınmadır. Hiç de kötü değil öyle olması. Böyle cılız bir çağda yaşıyoruz ki görüşlerimizi kendimiz seçsek en kötülerini seçerdik. Sokrat'ın bize dostlarınca aktarılan konuşmalarını herkes beğendiği için biz de beğeniyoruz. Kendi bildiklerimize dayanarak değil. Öylesi konuşmalar geçerli değil bugün. Aramızdan Sokrat'a benzer biri çıksa pek azımız değer verirdi ona. Biz güzellikleri yalnız sivri, şişkin, süslü püslü olarak seviyoruz. Saf ve sade olanlar kolayca kaçıyor bizim kaba gözlerimizden. Ölülerinin ince ve saklı bir yanları var. İnsanın pussuz, yıkanmış, arınmış bir bakışı olmalı ki o gizli ışıltıyı görebilsin. Biz saflığı budalalıkla, eş anlamlı kullanıp kınamıyor muyuz? Sokrat doğal ve herkesinkine benzer yoldan yürütüyor düşüncesini bir köylü bir kadın onun gibi şeyler söyler söyleyeceğini. Sözünü ettiği insanlar yalnız arabacılar, doğramacılar, terlikçiler, dülgerlerdir. Açıklamaları, benzetileri hep insanların en bayağı, en ortamalı eylemlerinden alınmadır. Herkes anlar. Böyle kaba bir biçiminin altında onun yüce düşüncelerinin soyluluğunu, zenginliğini göremezdik biz. Biz ki bilgiçlerin önem vermediği her şeyi adi, aşağılık sayarız ve zenginliği yalnız gösterişlerde, süslerde, püslerde görürüz. Bizim dünyamız gösteriş üzerine kurulmuş. İnsanlar üfürükle şişiriyorlar yalnız balonla. Balonlar gibi hoplatılıp durabiliyorlar yukarıda. Sokrat boş hayaller peşinde koşmuyor. Amacı bize yaşamayı gerçekten ve sıkı sıkıya bağlı ve yararlı bilgiler, öğütler vermek. İşini düzenlemek, ödevini gözetmek ve doğaya uymak. Husianus Sokrat hep kendisi olarak kaldı ve en son güçlülük kertesine sıçramalarla değil kendiliğinden yükseldi. Daha doğrusu hiçbir yere yükselmedi de bütün terslikleri, bütün zorlukları kaynaklarına, doğal çıkış noktalarına indirdi. Çünkü örneğin Kato'da orta halli insanları çok aşan gergin bir tutum görüyoruz. Yaşadığı yiğitlik serüvenlerinde ve ölümünde onu hep dünyaya tek yukarılardan bakar görürüz. Oysa Sokrat'ın ayağı hiç yerden kesilmiyor. En yararlı düşüncesini gevşek ve özentisiz adımlarla yürütüyor. Ölümünde ve insan yaşamında başa gelebilecek en belalı durumlarda da öyle davranıyor. Uydurma nedenler Doğru olsun yanlış olsun orası önemli değil. İtalya'da bir atalar sözüymüş gibi derler ki, topal bir kadına yatmamış olan kişi Venüs'ü en olgun tadıyla bilmez. Kaderin cilvesi ya da herhangi özel bir rastlantı bu sözü halkın diline yerleştirmiş. Aynı şey kadınlar içinde söylenir erkekler içinde. Çünkü Amazonların kraliçesi kendisiyle sevişmek isteyen İskitliye ne demiş? Bu işi topal daha iyi yapar demiş. O kadınlar cumhuriyetinde erkeklerin egemenliğinden kurtulmak için kadınlar onların kendilerine üstünlük sağlayan kol bacak gibi uzuvlarından birini sakat ederlermiş ve onları yalnız bizim şimdi kadınları kullandığımız iş için kullanırlarmış. Topanların bozuk devinimleri bu işe bir yeni tat katıyor ya da bu türlüsünü deneyenler bir hoşluk buluyorlar belki der geçerdim. Ama yeni öğrendiğime göre Yunan filozofisi de bunun doğru olduğu kanısına varmış. Bu filozofi der ki topalların bacak ve baldırları aksaklıkları nedeniyle kendilerine gelen besini alamadıklarından onlardan yukarıda bulunan cinsel bölge daha dolgun, daha besili, daha güçlü olur. Bir başka görüşe göre de topallık jimnastiğe engel olduğundan bu sakatlığa uğramış olanlar güçlerini daha az harcamış olur ve Venüs'ün oyunlarına daha dolgunca katılırlarmış. Yunanlılar dokumacı kadınların ötekilerden daha sıcak kanlı olmalarını da aynı nedene bağlıyorlar. Zanaatleri gereği hep evde oturduklarından bedenleri fazla deprenmiyormuş. Böyle düşünülürse daha neler neler gelebilir insanın aklına. Topal dokumacı kadınlar için ben de diyebilirim ki işleri gereği oturdukları yerde ileri geri depreşmeleri arzularını kabartıp kışkırtıyor onları. Araba salıntılarının kibar bayanları gıcıklayabileceği gibi. Bu örnekler başta söylediğimi doğrulamıyor mu? İnsan aklı çok kez olmayacak şeylere nedenler uyduruyor. Efendiler ve uşaklar Platon'un bir öğüde hiç hoşuma gitmez. Kadın olsun erkek olsun hizmetçilerimizle şakalaşmadan, senli benli olmadan hep bir efendi ağzıyla konuşmamalıymışız. Benim aklım buna ermedikten başka, servet üstünlüğüne, öylesine önem vermek hiç de insanca ve haklı bir davranış değil uşaklarla efendiler arasındaki ayrılığın daha az göze battığı yerde daha adaletli bir düzen vardır bence. Peşin ve kesin yargılara karşı ben ağır anlayışlı, biraz da elle tutulur olağan şeylerden yanayımdır. Onun için de eskilerin şu dedikleri bana dokunmaz. İnsanlar anlamadıklarına daha çok inanırlar. İnsan kafası öyledir ki kendisine karanlık gelene daha kolay inanır. Takitus Biliyorum kızıyorlar bana, şüphe etmemi yasaklıyor, şüphe edersem ağır küfürler savuruyorlar. İnanmanın yeni bir yolu da bu ama Tanrı'ya şükür benim inancım yumrukla değiştirilecek cinsten değildir. Görüşlerini yanlış olmakla suçlayanlara çatsınlar, ben görüşlerini sadece anlaşılması zor ve cüretli olmakla suçluyorum. Karşı görüşü ise onlar kadar azgınlığa varmadan ben de tutmuyorum. Olabilir desinler ama olur demesinler. Cicero. Düşüncelerine kafa tutarak, buyruklar vererek ortaya koyanlar akıldan yana güçsüz olduklarını belli ediyorlar. Bilmediğini söyleyebilme. Dünyadaki birçok kötülükler, daha cüretle söyleyelim dünyanın bütün kötülükleri bizi bilgisizliğimizi açığa vurmaktan kaçınmaya, reddedemediğimiz şeyi kabul etmeye alıştırmalarından geliyor her şeyden bilgitçe ve kesinlikle söz ediyoruz. Roma'da bir adet varmış. Bir tanığın gözleriyle gör, gördüğünü söylediği ve bir yargıcın en kesin bilgiyle ortaya koyduğu şeyden bile bana öyle geliyor ki diye söz edilirmiş. Olabilecek şeyleri bana hiç şaşmazmış gibi yutturmaya kalktıkları zaman o şeylere karşı nefret uyandırıyorlar bende. Önerilerimizin küstahlığını yumuşatan şu sözleri severim ben. Olabilir ki kimi yerde kimisi derler ki sanırım benzeri sözlerim. Çocuklara eğitecek olsam kestirip atarca değil şöyle sorarca karşılık vermeye alıştırırdım onları. Ne demek bu? Bundan anlamam. Olabilir. Doğru mu? 10 yaşında bilginler gibi konuşacaklarına 60 yaşında öğrenci gibi kalsınlar. Dilgisizlikten kurtulmak isteyenin onu açığa vurması gerekir. İris, aydınlık şaşkınlığının kızıdır. Şaşma, bütün filozofinin temelidir. Soruşturma geliştirmesi, bilgisizlik son aşamasıdır. Bilgisizliğin öylesi vardır ki yücelik ve cömertlikten yana bilimden aşağı kalmaz. O bilgisizliği kavramak için de bilimi kavramak için gerektiği kadar bilim ister.